Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Mektubu okudum.
İfade edemem şu an halimi. Aklım başımda değil ama deli değilim.
Sen hiç değilse yazdıklarından birini yapmışsın.
Şu an halimi, aklım başımda değil ama deli değilim.
Ben hiçbirini yapamadım.
Ne yazmış?
İşleri temizle. Bütün işleri temizle oğlum yazmış.
Sanki bağlamışlar iki elimi. Çok zor
Artık çok geç be baba.
iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim. Çok zor durumdayım, iyi değilim.
Kendine dikkat et olur mu?
Kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim.
Kardeşim benim.
Öyle doluyum ki nehir gibiyim. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Ben de bilmiyorum neden böyleyim.
Nerede o gelin gördünüz mü?
En son çalışma odanıza doğru gidiyordu ama bilmiyorum Hülya Hanım.
Ne yapıyorsun sen be? Ha? Başımızda bin tane bela, bin tane dert var. Bir de senin terbiyesizliklerinle uğraşacağım ben. Ne istiyorsun kızım sen? Ne istiyorsun? Senin derdin ne?
Benim derdim sizsiniz Hülya Hanım. Daha hala anlayamadınız mı bunu?
E çek git. Ne duruyorsun burada o zaman? Neyi bekliyorsun? Çek git.
Ben size burayı dar etmeden gider miyim ya Hülya Hanım hiç?
Ne diyorsun sen be?
Siz değil miydiniz üç ay önceki Devin olsa bizi çoktan ihbar ederdi diyen?
Ben düşündüm, taşındım Hülya Hanım. Çok hak verdim size. Yarın tam olarak böyle yapacağım polislerin yanında. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Ee?
E'si ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin demiştiniz ya. Ben belki bu diyardan giderim ama size de güdülecek deve meve bırakmam Hülya Hanım.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun ha? Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Hülya Hanım çekilir misiniz lütfen?
Bana bak.
Çekilir misiniz önümden?
Bana bak.
Hülya Hanım çekilin önümden.
Alo. Yavaş. Ne oluyor ya?
Ne olacak? Ana oğul beni el birliğiyle delirtiyorsunuz. Bu oluyor. Müjde! Şimdi ne kadar eserinizle övünseniz az.
Ne oldu yine?
Sevgili karın yarın polis sorgusunda seni ve ailemizi satacakmış. Olan bu.
Ne diyorsun sen ya?
Git bana soracağına karına sor. Git.